Intro M C kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mo- Mortal Kombat oynuyoruz. Mortal Kombat X gençler. Yani hep böyle bir seriye başladık. Dediğim gibi ben yeni seriye başlayacaktım. Ve hep Minecraft çekecek halimiz yok. Şimdi bakalım ee, bu Mortal Kombat'ta sizlerle birlikte gelişeceğiz. What the fuck, bu ne lan? İlk defa oynuyorum bu arada, söyleyeyim ben size. Tek PlayStation'larda falan oynamıştım. Şöyle bir, böyle bir of, evet. Abi adam düz parça ettik şu an ha. Hop hop hop, ha ateş çıkıyoruz. Haydi şöyle bir, bir evet, adam adamın ne geleceği şaşırdım. Ee, like de atmayı unutmayın gençler. Şöyle hop hop of. Aa, adam yere öptü. Öptü. Tamam. Evet. Şimdi sahibi ateş topu. Evet, böbrekler çıktı. Ay abu abi. Oha, kafasını anı ananı satayım. Ay ne yaptı lan? Oha. What the fuck? Adamı ne yaptık? Evet. Şimdi ben şunu seçelim. Sonra şuna kapışalım. Şunu seçelim. Şunu figure diyelim ve kapışmaya başlayalım gençler. Ee, Mortal Kombat gençler çok güzel bir oyun yani. Sizlerin hepiniz biliyorsunuzdur. Ben şimdi bakın bunu kullanalım. Hop, Allah belanı. Oha! Gitti lan adam. Ananı satayım, kız güçlü çıktı. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Bana çok kötü kullandık. Tamam. Oklayacaktık onu. Bir kafa. Tamam, o da öldü. Aa, bu çok güzel la herhalde. Hadi sana da bir tane. Hop. Diye tutturamadık. Çok zor. Oo, tamam. Üçünü de saniyeler içinde aldık maşallah. Yani bizi kimse durduramıyor. Şimdi deyip ve ilerlemeye geçelim. Şöyle bir şunu koyalım. Artık dikeyim. Tamam. Tamam, kılıç çıktı. Şunu şöyle alayım bence. Burası daha güzel. Ne diyor abi? Evet. Ne oldu? Bunu basalım. Sonra Usiit. Ha, tamam. Kapışacağız mı abi? Hadi gelin bakalım. Kap abi şu karakteri çok seviyorum. Bu karakterle oynayacağım. Bu karakteri alamıyorum ben ya. Oğlum ben bu karakteri fazla sevmiyorum. Ben buna tıklamak istiyorum. Ben bunu istiyorum. Allah belanı, sıçtım ağzına şimdi. Gel bakalım. Bunun özel gücü çok güzel oluyor ya. Uf, ne yaptı? Öldü de adam. Dur şunu alalım.
Şunu. Heh. Bu da herhalde. Bakalım. Bakalım bu mu? Aynen bu. Bak ateş çok fırlatıyor. Of. Abi ben böyle elinde ateş çıkartan şeyleri çok seviyorum. Bilmiyorum, böyle çekiyor beni yani, sarıyor beni. Ee, şimdi bunu hazırladık. Yani gençler kusura bakmayın. Ee, iki günden üç gün bile olmuştur bile. Video gelmiyordu. Oo güzel. otuz bin lira paramız var. Şimdi bunların teker teker kulelerini yıkacağız ve ilerleyeceğiz. Diyelim. Evet de diyor. Bunu alalım. Fazla bilmiyorum. Ben aldık ne güzel para. Şimdi yine gitti paralar. Ne çıkacak, ne çıkacak? Oh, fifteen. Karakteri bilmiyorum ama sizlerle birlikte hepsini öğrenebileceğiz. Evet. Şimdi ne diyor? Kart seçelim. Aa, şu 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 tamam. Ana ne çıktı lan? İyi, yine güzel. Bu sahneme ee, buraya intro dur. Intro M C yapalım. Olacak gibi olmuyor. O zaman şey yapacağız buraya. Ses olur mu? Olur. Tabii. Evet, bu artık bizim e, yeni hesabımız gençler. Sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Evet, şimdi ne yapalım? Ne yapacağız şimdi? Adamlarla kapışacağız. En büyük ücretli diyelim. Ee, bu ne? O yirmi bin lira. Oh gene cebe geldi. Bunu da oh gene otuz T L. Oh tamam. Kapışın, bu ne ya? Adamlarla kapışabiliyoruz mu? Oğlum ben bunu satın al. Oh pardon. Gençler burada ne yapacağız biz? Vallahi hiçbir fikrim yok açıkçası. Buraya mı tıklayacağız? Yok. Nerede kapışıyorduk biz bunda? Cancel. Çık lan. Menüye gelelim. Nasıl kapışacağız abi? Ha tamam. Buraya basacağız. Ne oluyor? Abi ne oluyor ya? Kusura bakmayın. Ben oynamıyorum ben de ondan fazla bilmiyorum. Şöyle bir şey değil falan diyor. Anlamadım. Hayır satın almayacağım. İstemiyorum. İstemiyorum. Şimdi ben. Abi bak çok kafam karıştı şu an. Ee, nerede kapışacağız biz ya? Biz böyle oturacağız mı? Ne yapacağız? Ha. Battle mode. Buna tıklayıp. Ha tamam, bunun sev seviyeleri var. Şimdi anladım ben, daha yeni anlıyorum olayı. Ne kadar gerizekalı. Gerizekalı bir. Bunu çık şundan ya. Abi bak uyuz oldum. Bak çok sinirlerim bozuldu.
Kapışmak istiyorum. Şunu alacağım. Allah cezanı. Aa tamam, zaten aldığımlık bir şey oğlum. Kafam karıştı. Tamam, field diyelim ve kapışmayı izleyelim. Abi bu ne? E, tamam. Of abi şekle bak ya. Güzelliğe bak ya. Çok güzel be. Karizmatik adam. Acaba bizde var mı? Yok ya. En güçlüsü o mu ki? Hop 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 hop, bir kafa bir yumruk. Sen kimi kesiyorsun lan? Sen kimsin? Bu da yardımcımız ki aşağıdaki kırmızı. Oha lan. Bu kim lan? Oha. Oha. Abi, oha abi soktu gırtlağına. Of abi ne yaptı lan bu? Oha. Abi manyak bir şey bu ya. Adam gitti hakkı rahmetine böyle lan. Geçmiş olsun. Bulaşmayacaktı. Uf güzel vurduk. Dur şunu şöyle yaparsak. Bu muydu lan bu karakter? Aynen bu. Gel bakalım abim sana. Sen ateş. Oha lan ne yaptı lan bu? Sen ateş topu musun? Ananı satayım, yanlış yaptım. Ben de buzum lan. Var mısın? Var mısın yok musun? Aha sen nerede? Ölmedin mi oğlum sen? Bir yarım canlı. Oğlum ben senin aklını alırım. Aha bu ne lan? Hop bir kafa, evet. Evet Fahrettin. Onun özel gücü var ama kullandı bile. Evet evet manyaklaştık. Öleceğiz gibi geliyor bana. Hop. Al. Gırtlağına sokayım mı? Oğlum. Oha lan. Oğlum öldü lan öykü. Böyle bir bir kafa. Lan Allah cezanızı versin ya. Gençler bildiklerini söylerseniz yorumlara. Yani çok mutlu olurum. Fazla bununla ilgili fazla bir şey bilmiyorum. Oğlum adama bir güç bile vuramadı lan bize. Halt ettik. Evet bizim buz adam gitti ama halt ettik adamları. Evet. Aldık yani güzel. Şimdi otuz bin otuz üç. Ben de otuz bin niye sevinmişim ya, Allah kahretsin. Tamam. Allah kahretsin. Sevincimi içine ettiniz ve bok ettiniz. Lanet olsun. Tamam. Başarımız kredimiz açıldı. beş yüz X P aldık. Tamam güzel. Ee, şimdi gençler bu videomuzun sonuna mı gelelim, bana mı öyle mi geliyor anlamadım. Videomuzun sonu. Gençler biz videomuzun sonuna gelelim. Böyle e, Modern Combat istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada e, sizlere söylemek istediğim bir şey var. Bunda multiplayer oynanıyor mu? Onu da yorumlara atarsanız sevinirim. E, bu arada kulaklığı çok kötü geliyor. E, onu daha şey yapamadım ben. Onun kulaklığını düzelteceğim. Yani bir tane yeni kulaklık alacağım. E, Tamam, o zaman biz bu bölümün sonuna gelelim. Her şey dediğime göre yorumları da atmayı unutmayın. Mesajlar like da e, atarsanız da sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.